Arkadaşlar herkese tekrardan selam. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün çok başka bir otobüste çıkacağız yola. Marcopolo Scania'nın bir otobüsü bu. Sizler için farklı içerikler çekmeye çalışıyorum. Bunlardan bir tanesi de Scania bu otobüs. Şöyle göstereyim size Scania olduğunu. Bunu ben nereden buldum? All Mods'tan buldum. Size ben bunun linkini bırakırım indirmek isteyen arkadaş olursa. Türk firması yok bunda, yani yapamadım da otobüsün modelini bulamadığım için yapamadım da. Yani böyle farklı bir otobüs olsun istedim. Sizin de ilginizi çekeceğini düşündüm açıkçası. Nereye gideceğiz? Ondan bahsedeyim. Her ne kadar hani otobüsümüz yabancı otobüs olsa da bunu biraz daha böyle yani Türkiye'ye uyarlamaya çalıştık. Antalya'ya gideceğiz. Mersin Antalya yolu var arkadaşlar. Biraz böyle kıvrımlı bir yol. Bu yoldan gideceğiz. Sahil kenarı. Böyle hoş bir yol olacak diye düşünüyorum. Daha önceden hiç gitmemiştik. İlk olacak. Sizlerle birlikte başlayacağız. Şöyle otobüsü tekrar göstereyim. Şöyle çalıştırayım bir. Sesini de bir duyun. Yani güzel tatlı bir sesi var. Şöyle şeyi de kapatalım. Kapılarını. Evet. Şöyle. Değişik bir otobüs yani. Şöyle <laughs> parkları da açtık, lambaları da açtık. Yani böyle güzel tatlı bir otobüs. Bakın dörtleri falan, aynada dörtleri var. Değişik bir otobüs. Arkadan da göstereyim size. Şöyle. Yani. Evet, umarım keyifli bir yolculuk olur. Yaklaşık bir 4 saat falan sürecek yolculuğumuz. Umarım tabii bu sürede keyif alırsınız. Modla ilgili Mercedes direksiyonu var. Dikkatimi o çekti. Yani niye öyle bir şey var onu anlamadım. Böyle sanki ilk başta böyle belediye otobüsüymüş gibi bir izlenim veriyor ama tatlı bir otobüs yani, böyle değişik bir otobüs. Yani ben biraz kullandım, sevdim. Acaba modda da hata veriyor mu diye biraz hani şey yaptım, endişe ettim. Ama şükür vermedi. Tabii havalı kornası yok. Yani böyle bildiğiniz araba kornası gibi bir şey yani, normal seyir halinde kullandığımız mini araçların kornasına benziyor. Şöyle biraz geri alalım. Bu sürede dediğim gibi sizler için farklı farklı videolar bulmaya çalışıyorum. Yani içerikler yapmaya çalışıyorum. Bu değişik bir otobüs. Yani farklı bir otobüs. Bu arada yolumuz neden bizim gözükmüyor? Çok özür dilerim. Ha, güzergah hesaplıyor çünkü. Biz peki nereden gideceğiz? Biz şöyle sağdan gideceğiz değil mi? Yani sağa döndüğümüz zaman tamam, evet. Yani güzergah hesapladığı için böyle problemle karşılaşıyız. Evet, şöyle biz bir sağdan dönelim. Şöyle bir bakalım sağımıza solumuza. Evet.
Ve motor sesi de böyle bir tatlı bir sesi var. Ama retarder sesi alamadım. Açıkçası o biraz böyle hani hoş olmadı. Ama tabii şey yani bunlar şey değil yani sorun edilecek şeyler değil. İlgilenmek isteyen arkadaşlar olursa bunun linkini bırakacağım. Marcopolo G7 sanırım bu. Tam da ismini bilmiyorum. Moddan tekrar <laughs> bakacağım. Ama böyle fiziği falan güzel yani otobüsün. Beğendim. Hoşuma gitti. Yani bununla ilgili videolar çekebilirim. Bunun umarım hani yapabilirim. PaintNet'te bildiğim kadarıyla yapılıyordu. Fakat otobüsün modelini bulamadım ben. Bir de şöyle oyuna mod dosyası yapmayı bilmediğim için internetten bakacağım. Açıkçası sizler için hemen içerik olsun diye bunu biraz çekme gereğinde bulundum. Eğer yapabilirsem Türk firmaları, Türk skinleri buna uygularız arkadaşlar. Böylece hani siz de faydalanmış olursunuz. Sizlerle de paylaşırım zaten. Şöyle otobüsümüzü birazdan dışarıdan göstereceğim size. Böyle tatlı bir görünüşü var arkadan da. Şöyle bir saniye. Sesi de biraz açalım. Evet. Böyle sağdan sağdan gidelim. Evet, şöyle bakın. Bakın retarder sesini dışarıdan alıyoruz şu an. Retarder sesini dışarıdan alıyor, içeri vermiyor. Değişik bir otobüs. <laughs> Bu arada bu yolu ilk kez gideceğim. Biraz böyle virajlı bir yol. Anladığım kadarıyla sol tarafımız deniz olacak. Sahilden gideceğiz. Orayı da göstereceğim size. İzninizle şu tırı bir geçeyim. Evet. Şöyle bakın. Aa, bir de tek karşılıklı git gel yol. Bakın. Bakın retarder sesini duyuyorsunuz. Güzel, tatlı, bayağı tatlı. Ben bu otobüsü beğendim nedense bilmiyorum. Değişik bir otobüs yani. Bakalım bu yol nasıl? Bu yol biraz böyle kıvrımlı gözüküyor. Umarım keyifli bir yolculuk olur bununla ilgili. Zaten bu tarz yolları seçme sebebim sizlerin de hani izlerken keyif almanız. İnerken, çıkarken böyle güzel içerik ortaya çıkıyor bunlardan. Açıkçası bugün bir mutlu çekiyorum bu videoyu. Hoşuma gitti mod. Çünkü biraz böyle modsuzluktan sıkılmıştım birkaç gün. Yani farklı farklı içerikler olsun istiyordum. Sürekli Travego paylaşmak istemiyordum. Scania Touring var. Onu da buldum. Fakat onu Çok sevemedim. Bu arada çok pardon, çok özür dilerim. Yoldan çıktım. Kontrolü sağlayamadım. Dönüşü biraz böyle manevra kabiliyeti zayıf gibi geldi bana. Touring'den bahsediyordum. Touring'i şey yapamadım. Yani bizim normal zaten Türkiye'de şu an bu kullanılıyor. Fakat hani ben yapamadım açıkçası. Bilmiyorum niye olmadı. Aslında çalışıyor ama birkaç sefer oyundan attı bu arada. Özür dilerim. Bildirim geldi. Biraz dağıldım. Dikkatim dağıldı. Yani öyle. Bu Marco Polo'yu deneyeyim istedim. Şöyle biraz ağır ağır gidelim. Buralar böyle biraz şey yollar. Sıkıntılı yollar. Skoda modunu yüklemiş Avok'ta. O bana Discord'da Steam'den mesaj atıyor. O ses bu. Şimdi burayı nasıl geçeceğiz? Bura biraz sıkıntılı. Bayağı da bir şeyli. Bayağı yükseğe çıkacağız şimdi. Size birazdan göstereceğim tepeyi de. Hatta şöyle göstereyim bakın. Ya manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? Yani aşağıda deniz var. Şöyle of, çok güzel bir görüntü. Bayılıyorum böyle yollara gitmeye. Gerçek yani sivil hayatımda da gitmeye bayılıyorum. En çok sevdiğim şeydir böyle yol git. Böyle deniz varsa solunda ya da sağında hemen arabayı çekebilecek bir yer varsa arabayı çek <laughs> ve <laughs> denize gir. Şöyle iyi iyi döndük orayı. Burası biraz inişi kuvvetli. Rampa bayağı uf, çok güzel iniş ya. Direksiyonum olsun isterdim. Bu arada bakın şeyde yapmışlar. Araç kaymış. Lastik izi var. Bayağı güzel olmuş. Burayı ağır ağır iniyorum. Aşağıya bak, görüntüye bakar mısınız arkadaşlar? Sol tarafımızda. Çok güzel. Bu arada gerçekten Mersin-Antalya yolu böyle diyebiliyorum. Bayağı bir virajlı. Bayağı sıkıntılı bir yol. Şöyle. Evet. Oh, çok güzel indik vallahi. Harika bir görüntü oldu. Bir direksiyonum olsun isterdim burada yani ciddi anlamda. Direksiyonla buraya inmek isterdim. Tabii çıkmayı da yani.
Şöyle bununla ilgili özellikle hani bu tarz otobüsler, yani farklı farklı içerikler bulmamı istiyorsanız bununla ilgili lütfen bana bunu yorum olarak yazın. Yani farklı otobüsler olabilir abi. Sürekli hani Travego'ya işte ne bileyim sürekli Setra, sürekli bilindik bizim otobüslerimiz olmak zorunda değil. Farklı içerikler olsun diyorsanız kesinlikle bunları paylaşırım. Sizin isteğiniz benim için çok önemli burada. Bana derseniz ki abi araba çek, araba bile çekerim. Bir sürü mod var arkadaşlar bu oyunda. Hangisini istiyorsanız onu çeker koyarım. Yani çoğunlukla otobüs çekiyoruz. Farklı otobüslerde olsun istiyorum. Açıkçası şey buldum geçen, Sultan buldum <laughs> yani. Onu bile aslında oynayacaktım fakat cesaret edemedim. Hani sizlerden ne tepki alacağımı bilmediğim için açıkçası cesaret edemedim. Fakat şunu söyleyeyim, gerçekten çok eğlenceli şeyler var. Modlar var. Oynamak da istiyorum. Daha çoğunlukla zaten fırsat buldukça dedim ya size video çekiyorum. Bir de bu tarz şeyleri de yalnız oynuyorum. Önce bir test ediyorum. Bakıyorum nasıl. Gerçekten güzel. Yani bundan bir içerik çıkar diyorsam o şekilde sizler için bir içerik çıkarıyorum. Orada bir yere geldik ama nereye geldik bilmiyorum. Şöyle iniş, inanılmaz bir iniş. Yani böyle bir iniş yok ya. Uf. Çok tatlı bir iniş. Bu arada vurdu birisi bana. Ah, şu retarder sesini biraz aşağı alsa, biraz alabilseydik içeri. Bakın şu. Şimdi bakın tekrar ilerleyen şeyi de alacağım. Retarder sesini dışarıdan çok güzel alıyor. Ama içeriden almıyor. Yani modun tek kötü tarafı o. Onun dışında müthiş, yani bayıldım diyebilirim size. Tavsiye ediyorum, mutlaka indirin oynayın bu tarz otobüsleri. Oynamak istiyorsanız eğer. Geçenlerde bir arkadaşımız yazmıştı. Oyunla ilgili abi oyun ücretli mi gibilerinden. Arkadaşlar bu oyun ets2. Sadece bu tırların üzerine bu otobüslerin yazılımını atıyorlar. <coughs> Geçenki videoda paylaşmıştım. Özür dilerim bu arada öksürdüğüm için. Blender gibi 3D modelleme programları var. SCS şeklinde uzantıları var bunların. Onlarla yapıyorlar bu modları. Ben biraz böyle hani baktım. Modlar yapılabilir fakat arkadaşlar inanılmaz zor yapması. Yani şöyle aslında zor değil. Zaman çok isteyen bir şey. Emek çok isteyen bir şey. Ya inanın ben şöyle ileri geçeyim de biraz. Ben zaten videoları hani zaman bulup zor çekiyorum. Ondan dolayı hani Yapabileceğimi de düşünmedim bu süre içerisinde. Ama şöyle bir şey var. Haziran ayında benim bir boşluğum olacak bir ay kadar. O dönem biraz buna çalışıp farklı farklı... Ne yapıyorsun dayıcım, gözünü seveyim. Buna çalışabilirim. Yani böylece istediğimiz modları da kendimiz oluşturmuş oluruz. Bu arada şöyle bir susayım. Aracın egzoz sesini bir dinleyin. Tabii şu tırcı dayının önüne atlayacağım ben. O yavaş gidecek. Evet, şimdi egzoz sesiyle baş başa bırakıyorum size. Bayağı güzel yani. Vurun diye gidiyor yani. Yine bakın yol çok tatlı. Yılan gibi kıvrıla kıvrıla gideceğiz. Yani bayılıyorum böyle yollara ya. Gerçekten sivil hayatımda da bayılıyorum. Hop şöyle aşağı inelim. Kulakları tıkanan, midesi bulanan arkadaşlara selam olsun. Öndeki tırcı dayım gitmiyor. Ondan dolayı şuraya çıksak mı ya? Yok, çünkü video çok uzun olacak. Yani deneyeceğim. Özür dileyerek yapıyorum bunu. Normalde hiç böyle şeyler yapmam. Fakat buraları geçmek durumundayım. Biraz hızlı geçmek zorundayım. En azından şuradaki şu şeyi atlattık. Tehlikeyi. Görebildiğimiz yerde geçelim. Selamünaleyküm polis abi. Şimdi senin önünden de atlamak biraz sıkıntılı olabilir bizim için ama deneyeceğim. Yol boş. Güzel. Şurayı şu çimento arabasının off bu arada köşeyi vurduk. Önüne atlayabilir miyiz diye düşündüm. Çok yüksek arkadaşlar burada. Bayağı tırmanıyoruz. Normal ya bu adamların bu kadar yavaş gitmesi. 15 veya 17 ile falan gidiyorlar. Şuna bakar mısınız? Yani otobüs gitmiyor bile yani. Dönüş bayağı şey. İnanılmaz. Hatta video başlığı bile bulduk yani. İnanılmaz yokuşları devirdik falan <laughs> gibi. Yani bu biraz uzun olacak video. Yani 15 dakika oldu şu ana kadar. 20-25 dakikaları devireceğiz tahminimce. O yüzden şöyle buraları geçelim biraz. Seri bir şekilde.
Bu tırcı zaten bizi biraz oyalıyor. Hemen şöyle bu abimizin önüne doğru atlayalım. Evet. Bakar mısınız? Şu karşıdaki yola bakar mısınız? Çok güzel. Yani dikkatinizi oraya çekmek istiyorum. Bu arada şakaya da gelmez hiç. Ağır gitmek lazım. Çünkü çok keskin. 50-60 ile gitmekte fayda var. Burada da bir çalışma var. Yol çalışması. Biraz şöyle. Geçen Ankara'da Scania'nın bir otobüsünü gördüm. Bu Touring işte. Onu gördüm. Bu çok şaşırttım ya. Scania'nın otobüsünün olduğunu bilmiyordum. Artık böyle şöyle bir şey olmaya başladı. İşe gidip gelirken artık otobüslere <laughs> bakıyorum. Yani aa ben bunu kullandım falan diyorum çoğunlukla. Hatta geçenlerde bahsetmiştim ya, şehir dışına çıkmıştım diye. Kontur'u gördüm. Biliyorsunuz Kontur'u hiç kullanmadık. Ya dedim Kontur'u hiç kullanmadık dedim ya, ne kadar güzel otobüsler varmış bunların, renkli renkli. Böyle Kontur'un çok güzel renkli renkli otobüsleri var. Bakın şurada çok güzel ablalar abiler muz satarlar. Mutlaka böyle yerlerde durun arkadaşlar. Bir çaylarını için, bir selam verin. Ben çoğunlukla dururum böyle yerlerde. Her neyse işte şeyi gördüm. Kontur'un arabalarını gördüm. Böyle mor, pembe <laughs> renkli, böyle kırmızı, beyaz, siyah, mavi renkli bir sürü Turismo, Travego 15. Ondan sonra Özkaymak gördüm yine. Özkaymak da kullanmadık biz sizinle. Ama hanımla tabii şey diyorum hanıma, ya bak ben bunu da kullandım hanım falan diyorum. Hanım gülüyor tabii bana. Bayağı şey tabii artık algım bu yöne kaymaya başladı. Bu arada iniş çok güzel ya. Şöyle yavaş inmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şerit ihlali de yapıyorum çünkü direksiyon yok. İnanılmaz zorlanıyorum şu an kullanırken. Bu yolu diyorum ya, ilk defa geliyorum. Şu yola bakar mısınız karşı tarafa falan? Yani çok güzel yol. Bir de retarder'la iniyorum, full retarder'la. Of, egzoz sesine bakar mısınız? Çok tatlı geliyor. Karşımız deniz. Sağımız orman. Yani böyle bir manzara olamaz ya. Müthiş. Bayılıyorum böyle manzaralara. Çok keskin bir viraja gireceğiz yine. Ufak tefek takılmalar oluyor. Nedenini anlayamadım.
Vurduk bu arada herhalde. Yok, vurmadık. Of of of. Geniş alayım dedim. Vallahi yoldan çıkıyorduk. Arkadaşlar inanılmaz virajlı. Yani dönemedim, kusura bakmayın. Çok güzel. Şöyle. Şuraya bakar mısınız? İnanılmaz virajlı arkadaşlar. Direksiyonsuz buralara <laughs> gelmeyin. Tavsiye etmiyorum. Bitmez bu yollar yani. Şu inişe bakar mısınız ya? Of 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 of. Yani buralar tabii gerçekten böyle mi bilmiyorum ama buranın inanılmaz virajlı olduğunu biliyorum. Hatta şöyle burayla ilgili çok iyi şeyler duymadım ben. Yani çok fazla kaza olduğunu, çok fazla ölüm olduğunu duydum. İlgimi çekmişti bir gün şeyden bakmıştım. Neydi bu? Google'ın Street View. Oradan bakmıştım. İnanılmaz virajlıydı. Tabii gerçekten de böyle mi? Bu arada bir tırı geçiyor önümüzden. Şurada bir yol çalışması var. Bu kadar mı hani bilmiyorum açıkçası. Muhtemelen böyledir. Yanlış hatırlamıyorsam Antalya kısmından bakmıştım ben. Oradan bayağı virajlıydı yanlış hatırlamıyorsam. Bir yerde de zaten yol böyle teke düşüyordu. Bu arada yol düzeldi biraz. Biraz şöyle 90'a falan çıkalım artık. Benzinimiz var. Devam edelim. Güzel. Yol güzel oldu artık. Biraz toparladık. Şahane. Oh be. Rahatladık vallahi. Biraz basalım artık böyle 110-120 gidelim. Bu arabayı da vurduk bayağı bu sürede. Retarder sesini ben ufaktan duyuyorum. Tabii sizler bunu duymuyorsunuz. Normal bu. Palmiye ağaçlarına bakar mısınız? Çok güzel. Tam bir doğa <laughs> aşığı gibi davrandım bu videoda ama gerçekten çok güzel arkadaşlar. Çok seviyorum ben doğayı. Bir de böyle sahil kenarı oldum mu tadından yenmiyor yani.
Yani bir şeyden bahsediyordum en son. Yarıda kalmıştı. En son o meyveci abiler ablaları görünce onların yanında durun demiştim. Şey diyordum. Özkaymak ve kontrturizmden falan bahsetmiştim. Arkadaşlar şöyle bir şey oluyor artık bende. Bilmiyorum sizlerde oluyor mu? Bu oyunla ilgili o kadar çok hani içerik paylaşmaya çalışıyorum ki artık böyle algıda seçicilik oluşmaya başladı. Ya yolda hangi otobüsü görsem, aa bunu kullanmıştım işte ne bileyim, aa bunun videosunu çekmeliyim, bak böyle bir turizm videosu çekmemiştik gibi ve bir sürü şey oluşuyor. Ya umarım topluca kafayı yemiyoruzdur. Cidden değişik bir durum yani. Bu arada Antalya Muğla yolundan devam edeceğiz biz. Konya tarafına dönmeyeceğiz. Ne kadar kaldı inanın hiç bilmiyorum. Bir bakmak zorundayım, özür dilerim. 112 kilometre var arkadaşlar. Devam edelim, artık buraya kadar getirdik. Hemen şuradan sağ taraftan biraz aka aka gidelim. İzninizle biraz basacağım artık. Böyle biraz buraları basalım. Güneş de tam karşıdan vuruyor ki. Bu yol artık güzel. Bundan sonrası. <clears throat> Bu Mersin yolunun Gazi Paşa üzerinden gidiliyor burası. Burayı Alanya tarafından gidildiğini biliyorum buranın. Şöyle söyleyeyim size. Ya Kargıcak tarafından sonra bir inanılmaz virajlı yani öyle söyleyeyim ki Mersin yolunu diyorum ya ben hiç gitmedim. Muhtemelen böyledir. Belki bundan daha da beter olabilir. Ya çünkü çok fazla ölümlü kazalar olduğunu, işte oradan insanların uçtuğunu falan duymuştum haberlerde. O yüzden böyle biraz hani ürkütücü bir yol. Ben buna benzer bir yolu sivil hayatta şeyde gittim arkadaşlar. Datça'da neresiydi? Akvaryum koyunun olduğu bölgeler işte Akbük, Palamutbükü gibi bir yerler falan var. Orada böyle inanılmaz virajlı yollar var. Sağınız veya solunuz gidiş yönünüze göre deniz. Yine sağınız ve solunuz gidiş ve geliş yönünüze göre de orman, dağlık bölge olarak geçiyor. Arkadaşlar inanılmaz korkunç bir yer. Yani böyle aşağı bakamıyorsunuz yani o kadar söyleyeyim size.
Ama tabii çok keyifli oluyor. Hatta bununla ilgili bir anım var size, onu da paylaşayım. Yanlış hatırlamıyorsam bu Palamutbükü tarafı, Palamutbükü değil özür dilerim, Akbükü diye geçiyor bildiğim kadarıyla. Orada bir bölge var. Bizi oradan izleyen arkadaşlar varsa neden bahsettiğimi anlayacaklar. Arkadaşlar oradan denize bir taş attığınızda taş aşağıya düşmüyor. Çünkü bulunduğunuz bölge itibariyle taşı o kadar büyük kuvvetle fırlatamıyorsunuz denize. Yani bir yerde bir yere çakılıyor. Çünkü kayalık bölüm inanılmaz zaten yüksektesiniz. Bir de kayalık bölümün varlığından dolayı deniz, yani taş düşmüyor. Hatta o bu arada çok keskinmiş. İyi kurtardık vallahi. Ben bayağı bir denedim ya. <laughs> Bayağı bir taş attım. Göremiyorsunuz bile yani attığınız taşı, öyle söyleyeyim. Yani büyük bir taş atmıştım. Onu da dedim ki hani bütün kuvvetimi atayım. Atamadım arkadaşlar. Baktığım yerde yani çok kısa bir mesafede kalmıştı yani. Bayağı böyle değişik bir şeydi benim için yani, anıydı. Bu arada ileriden sola sağa döneceğiz, özür dilerim. Şu tırcı dayım geçsin. Evet. Umarım keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım. Ufak tefek takılmalar oldu. Muhtemelen haritadan kaynaklıdır diye düşünüyorum. Bununla ilgili tekrar video çekeceğim ilerleyen süreçte. Tekrar bakacağım. Yani şu an için sistemsel herhangi bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Fakat işte böyle ufak bir problem oluştu. Niye bilmiyorum. Şöyle dönelim şöyle. Evet. Dönemedik bu arada. Bir daha dönelim. Şöyle. Evet. Şimdi şöyle nereye duralım? Bakalım bir. Konfor turizme doğru mu dursak? Bir yere doğru duralım. Neyse, otobüs çünkü çok uzun. Şöyle Kamil Koç'a duralım. En iyisi. Ablalarımızı da ezmeden. Şöyle. Hop. Evet. Bence güzel yanaşamadık ama olsun. Tamam. Şöyle yanaşalım. Şöyle kapılarımızı açalım. Bagajlar da açılsın. Umarım keyif almışsınızdır. Bu arada şöyle içini gösteremiyorum size. Üzgünüm. Bu arada fazla gürültü olmaması açısından şuradan çekeyim bir saniye. Bakın şöyle yolcular var. Uyumuş tabii bunlar, kalmışlar. Böyle dış şurasını da göstereyim size. Şöyle bakın, havalandırma ufak pencereler var. Bakın hemen gösteriyorum, şöyle yaklaştım sizin için.
Böyle tatlı ya, güzel. Yani tontiş bir otobüs. Şurada motoru. Plaka ABC 1234. <laughs> Yani umarım keyif almışsınızdır. Dediğinden farklı farklı içerikler paylaşacağım sizin için. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. İzlemelerinizden çok keyif alıyorum. Beğendiğinizi hissediyorum. Teşekkür ederim. Sabrınız için de teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.